Uyarı, bu videoda yer alan tüm konuşmalar ve davranışlar tamamen şaka amaçlıdır. Hiçbir şekilde alkol, madde veya benzeri zararlı alışkanlıklara özendirme amacı taşımamaktadır. Eğlence amaçlı hazırlanmıştır ve gerçek hayatla ilişkilendirilmemelidir. İzleyen herkesin sağduyulu yaklaşması rica olunur. Sarhoş taklidi başlıyor, iyi seyirler.
Ah, sonunda.
Mesela ne gibi?
Recep Tayyip Erdoğan gibi bir şey gelmeli.
Ha, ben işim gereği onun hakkında konuşamıyorum ya.
Nesin sen, MİT başkanı mı?
Ya yok ya.
Ne?
Tuhafiye.
Kanka ismi garipmiş.
Ne alaka?
Ben öyle bir öyle bir meslek.
Tuhafiye var ya, iplik örüyorsun. Satış yapıyorsun.
Ben de sandım asker falan bir şey diyecek.
Oğlum ben Trump'ın yardımcısı falan sandım.
Trump'ı tanırım.
Ben de tanıdım. Abi bu tuhafiye var ya, ilk defa duydum. Yeni bir gün yeni bir bilgi. Sen satış danı- danışmanı falan mısın orada? Ne yapıyorsun tuhafiyecide?
Yok ya, Trump'a patik ördüm.
Ha.
Mesela Zeynep Baskın benim teyzem, biliyor musun?
Zeynep Baskınsa iyi.
Mabel Matiz'le şarkı çıkaracak.
Ki?
Zeynep Baskın. <laughs>
Bastık değil mi oğlum ya?
Aslında hayır, aslında Baskın ama şarkıcı kimliği olarak bastık yaptı.
Hayır biz de bas.
Sen iyi kolpa atıyorsun ha.
Yo, benim teyzem ya, onun kuzeni var hatta. Benim arkadaşım.
Alkollü müsün?
A- Alkollü ben biraz kullanmış olabilirim, evet.
Kaç promillik kullandın?
kırk sekiz nokta yedi buçuk falan.
Sekiz, yedi buçuk. Uh.
sekiz biraz fazla değil mi ama?
Fazla mı?
Çok fazla oğlum kırk sekiz.
Raze.
Heh.
Senin isim ne?
Eren. Şey diyeceğim sana. Sen, sen benim de geleceği görebiliyor musun?
Senin gelecek mi?
Ha?
Senin geleceği görmüyorum ben. Dünya ile ilgili şeyleri. Mesela uzaylıların geleceğini biliyorum mesela, tarihini yılına kadar.
Abi peki Türkiye'nin geleceğini görebiliyor musun ya?
Görebiliyorum.
Onu kim görebilir?
Deprem olacak mı?
Ben mesela deprem olacağını bir hafta önce biliyordum.
Yapma ya.
Tabii ki de.
Tam deprem olacak mı peki bundan sonra?
Ya mesela o bilimciler falan var ya, kim doğru? Rıza Tamer.
Ha.
Yok o değil. Kimdi ya?
Celal Şengör.
Ha, Celal Şengör. Onlar boş sıkıyor yani, anladın mı? Benden iyi bilemezler. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Eğer iletişim kurmamız lazım yani. Öyle olmaz ki. İletişim kıtlığımız mı yaşıyoruz ya? Tabii yeni moda oldu ya. Şimdi su oluyordu, su kıtlığı oluyordu ya. Eskiden öyleydi. Muharrem İnce uyarmıştı bu konuda bizi. E, Su kıtlığı olacak dedi. Şimdi konuşma kıtlığı başladı. Dört yanım ihanet, dört yanım yalan. Yeter artık konuşun lan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi geceler arkadaşlar, iyi oyunlar hepinize.
Eyvallah, sarhoş musun sen?
Çok mu belli oluyor ya?
Oluyor.
Üfle bakayım.
<laughs>
Evet.
Biraz içtim şimdi. İzinliyiz ya. Pazar ya.
Bir buçuk. Bir buçuk.
Ne bir buçuk? Ha?
Ne bileyim.
Alkol testi yaptı ya, üfletti ya.
Bak buraya yedi buçuk.
Allah Allah. Ben seni gördüm ya.
Nerede gördün ya? Çevirmede mi?
Geçen seninle oynadık biz. Yine sarhoşsun sen.
Geçen sene ben geçen sene oynamadım ki oyunu.
Nasıl oynamadın ya?
Harbi sarhoş ya.
Hı.
Sarhoşum diyorum zaten, yalan mı söylüyorum sana ben?
Ee, yok.
Neyse, sesyon Deadlock'dan hadi kit, kitle kitle başlayalım hadi.
Olur ondan.
Deadlock.
Efendim.
Ne içtin? Su mu içtin?
Su içtim.
Etil alkol.
Ama ya alkol mü nerede?
Etil etil. Etil mi metil mi peki? Hangisi daha iyi kafa yapıyor?
Vallahi ben Çetin Metin tanımıyorum. <laughs> Viski içtim sadece. Tekila içtim o kadar. Sen biliyorsun ama, sen tanıyorsun ama. Kimdi o, kim konuştu ki, nerede o? Ayıcık nerede?
Ay, ayıcık.
Buradayım.
He, o, sen ta- sen tanıyorsun ama
Ayıcık değil mi?
Evet.
şeyi.
Evet, tanıyorum ben.
Ertan Saban spiker miydi? Kimdi o?
Ben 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 ben.
Ne?
E- Ertan Saban.
Hı hı.
Tanıyorsunuz değil mi? Ünlü.
Evet. Evet. Sen oradan sağ açık var ya.
Yok oğlum, sağ açık değil la, spiker spiker.
Dayı ben seni çok sevdim.
Teşekkür ederim, ben seni seviyorum.
Sen de bu gece ilgilenemeyeceğim ama sen beni ekle. Ben sana özel muamelelerim var.
Sen niye bana öyle orospu muamelesi yapıyorsun ya?
Oha.
<laughs> Yok ilgilenemeyeceğim ilgilenemeyeceğim gece gece.
Şu an çok uykum var.
Sandal deseni var mı?
Var.
Tabii ki de.
Olmaz mı ya Kaya? Ayıp ediyorum.
Ah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim de benim silah. Benim silah yok ki.
Skill amına koyayım.
Ben kime attım?
Neyse bir tane buldum, bana yeter.
<laughs>
Amazon'dan bir kitap sipariş verdim.
Ne biçim konuşuyorsun a- anonim?
Böyle
Nasıl yani?
Amazon Amazon biliyorsun.
Düzgün konuş.
Bilmiyor musun Amazon?
Nasılsın ya?
Amazon bilmiyor musun Amazon? Ben kitaplar okuyorum.
Tamam tamam.
Oradan da bir kitap sipariş verdim.
<laughs> Tamam tamam.
Amazon'dan bir kitap ya.
Ya sen niye öyle anazor, panazordan öyle şeyler alıyorsun ki?
Neydi bilmiyorum.
Bizim şeyde kitapçı var bizim burada. Oradan gel sana ben aldırtırayım.
Oo, ben Avusturya'da yaşıyorum onun yüzünden. Avusturya'da yaşıyorum ben.
Avustralya'da.
Ben Avusturya'da yaşıyorum. Burada kitaplar yok öyle kitaplar.
Sen anazordan alma, başka yerden al.
Nereden alayım?
Sen şey tanıyor musun? Taner.
Taner. Soyadı, soyadı ne?
Torla tarla. To, to pardon.
Torlu Tarla.
To,
Tolga Tarla.
To hayır, tor, tor, torla gargara. <laughs> Gargara.
Torba darga.
Taner Torla Gargacı.
Torba tarba.
Hayır oğlum, Taner Torla Gargaca. Gargaca.
Torba gargara.
Basit boş ver ya. Hadi gel buluşalım eski köprünün altında, kimseler duymasın. Selamünaleyküm Tarık Dürüm, sen yine geldin bak.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Semih Altınok kimdi ya? Allah Allah.
Semih Altınok mu?
He.
O kim ama?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, aklıma bir yerden geldi ama bekle bir araştıracağım.
Galiba Semih Kılıçsoy var. Semih Şentürk var.
Semih, Se, Semih Altınok diye biri yokmuş.
Başka Semih. İşte belki karıştırmışsındır.
İki ismi mix yaptığın gibi bir his var içimde.
Semih Altınok kim?
Kim o? Melih kim o?
Olmalı, olmalı.
Tahin Müser kim?
O kim oğlum, sen rastgele ki.
<laughs> Ne olsun istedim?
Sen, sen, kim hatırlam sen kimseyi hatırlamadın. Sadece ilaçları almadın.
Aklıma böyle isimler geliyor ama çıkaramıyorum yani.
Bugün ilaçlarını kullanmadın galiba.
Ee,
Biz aslında yokuz. Sen tek başına boş oyun oynuyorsun.
Ben kullandığım ilacımı aldım, üç tane vurdum şat.
Dayı senden belli zaten bir şey kullanmışsın sen. Ses öyle geliyor.
Tarık Akan vardı bir ara.
Tarık Akan. O futbolcu değil mi?
Ebesin ya. <laughs> Lan yok, Tarık Akan şey ya.
Değil mi oğlum? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ne bizim amcaoğlu nasıl öyle bir söyleşim var ki?
<laughs> Ama şimdi dağ başında mangal yapacaktım var ya. <laughs> Şömine olacaktı.
Oğlum senin nasıl bir iğrenç hayatın var amına koyayım ya. Allah belanı <laughs> hani böyle ya ama.
Sanırım Spike vuruyorlar.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
<laughs> Oğlum.
Galiba.
O neydi? O neydi? Sen sizlerden güzel bir şarkı önerisi bekliyorum. Geceye armağan edeceğim. Willy Flora. Tamam bekle. Biliyorum bu şarkıyı ya. Daha geçen hafta dinlemiştim. Tamam, Billie Eilish bu işi yapıyor. Çok güzel bir tebrik ederiz. Türkiye'nin mesela Türkiye'nin Bi- Billie Eilish olsun mesela diyelim. Kim olurdu o?
Ben.
Söyle bakayım. Elbe shoulder. <laughs> Is a lovely. <laughs>
Isn't it lovely all alone? A heart made of glass, my
Mind of stone.
Falan filan.
Ağzına sağlık. Biz Billie Eilish'imizi bulduk. Türkiye'nin yerli Billie Eilish.
Doktor! Doktor! Doktor!
Doktor! Doktor! Doktor yok mu? Doktor yok mu? Karadır bu bahtım kara.
Sıkıntı yok. Karakter götünü yırttı biraz bir tık. Doktor doktor diye de. Sıkıntı yok olsun. Bu ne, bu büyü müziği mi? Büyü mü yapalım bize?
Yok be ya, hiçbirini seçmeye çok güzel gözüktü.
Anlamadım ne dedi. Benim halam büyücü.
Sabunya bu- büyüsü biliyor musun?
Sagopa mı? Dinlemiyordu ya.
Sabun, sabun büyüsü diyorum.
Ulan videoda siyaset konuşuluyor. Alkol konuşuluyor. Abi büyü konuşuldu. Beni en sonunda <laughs> alacaklar içeri bak, ekmek çarpsın ne her şey konuşuluyor yani sarhoş taklidinde ama mizahi amaçlı, hiçbirisi ciddi değil yani. Başın, başıngında. Oğlum ne diyorsun lan? <laughs> Bir anda Korece konuştum. Videonun başında da şey uyarısını yaptım zaten. Başıngında ne ya? O nereden çıktı? Türkçeyi unuttum konuşamaya konuşamaya. Rexona.
Rexona ne ama? <laughs> Deodorant markası mı?
<laughs>
Rexona. Sadece Rex de lan, Neon de amına koyayım.
Pardon, gözlerim biraz sıkıntılı görmeye başladı bu aralar.
Rexona.
Roxy.
Yok T-Rex amına koyayım, Rex.
Rex neymiş? Senin meslek nedir? Çalışıyor mu, okuyor mu?
Ben bilişim uzmanıyım.
Şey yapma.
Yo ciddiyim.
Ben benziyor mesleklerimiz birbirimize.
Sen ne iş yapıyorsun?
Örümcek adamım.
Az siktir. Aynı meslek lan hemen hemen.
Hemen benziyor. Çok da aynı değil ama.
Yani evet. Sen benim alt dallarımdansın ya.
Nasıl yani alttan?
Alt dalsın, alt dalsın. Önce beni öğreniyorlar, sonra seni öğreniyorlar.
Ben niye şimdi aptal diyorum?
Öyle oluyor.
Ben niye aptal oldum ki şimdi yani?
Aptal demedim lan, alt dal. Alt alt dal. Dal ne demek?
Ağaçtaki daldan mı bahsediyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yok kanka sağ ol, ben rank.
E, isim neydi senin?
Kim, benim mi?
Ya bak konuşan takım geliyor, onda da bozuluyor, bak kafayı yiyeceğim ya. Zaten zar zor çekiyoruz. Adam akıllı insan bulmakta zorlanıyoruz. Oğlum bari onun onun bunun şerefine. Bunu bu küfür eder gibi oldu yani. Şeref de yok, ne alaka? Bu kadar uğraşıyorum. O yüzden bari bir like, bir abone, dört bin abone de az kalmışız. Yapma da hatta yani ne olacak ya? Ben o kadar emek veriyorum. Değil mi yani? Haksız mıyım ya? Selamünaleyküm. Bak şimdi de konuşmayan takım. Allah'ım ya. Yok bozacağım ben.
Hala gittiğine inanmadım.
Ya.
Ne ya?
Neden?
Ben Deadlock'tan başka bir çar oynayamam.
Ha?
Deadlock'tan başka bir çar oynayamam. Deadlock benim.
Tamam senin olsun, sakin.
<laughs> Aleykümselam.
Kanka sen ilk de nasıl konuştun öyle ya?
Nasıl konuştum ya? Ama Türkçe konuştum. Merak etmedim. İşi geçti mi? <laughs>
An- kanka anlamakta güçlük çekiyoruz seni. Çok sarhoşsun. Kafan iyiyken gel, olur mu? Çık oyundan.
Kafam iyi işte.
Öyle değil yani, normal. Anlıyor musun beni mesela şu an?
Evet anlıyorum.
Bu kaç?
Vay neredesin ki?
Sen neredesin?
Nerede?
Görmüyorum seni.
Senin kafanı sikeyim.
Heh.
Heh.
Bu kaç kanka?
Asil Vandal o.
Oğlum ne alaka?
<laughs>
<laughs> Elimle işaret yaptım. Bu kaç?
Dörde benziyor ama.
Hayır yanlış bildim, beş. Görmüyorsun bak, gözünde bulanık görüyor.
Squid Game şampiyonluğum var tamam mı benim?
Tamam. Bak şimdi dur. Tamam bekle dur bekle.
İki sezon, üç dört sezon.
Ali topa bak. Türkçeyi şimdi seninle tekrarlıyoruz, tamam mı? Ali topa bak.
Ali, Topa
Topa bak değil bak. Tamam bak değil. Ali topa bak.
Topa bak.
Tamam.
Benim Squid Game şampiyonluğum var tamam mı? Onu bil yani.
Ne?
Squid Game şampiyonluğum var.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Ama Acun beni almadı Survivor'a. Alkol var diye almadı.
Senin
Spor, sportif değilmişim. Selamünaleyküm. Böyle güzel gülüş yaptım. Ama kimse konuşmuyor.
Selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ulan Deadlock'umu almışlar ya. Deadlock gitmiş. Deadlock'um gitmiş. <laughs>
Deadlock mainleyen ilk canlı.
Lan ben Deadlock main'im. Örümcek adamım ben.
Kanka sarıyor vallahi ya.
Üzüldüm, özür dilerim.
Ben şimdi ben A atamayacağım şimdi. Neyse Raze oynayayım bari.
Reis de gitti kanka.
O zaman ben ee, baba Chamber mı? Yok ya. Ee,
Başka birini daha söyle.
Abi güzel bir şey aç.
ben rastgele kaderimde ne varsa onu oynayayım. Oyun atsın ya. Ben istemiyorum bir şey. Bıktım ya. Amına koyayım yoru geldi ya. Aman.
Boğazıma kadar
Aman. Oğlum sen amın mısın? Am benim şimdi ben bu neyse. <laughs> Yoru yoru.
Ha, Yoru geldi.
Vallahi yoru nasıl geldi? Ben nasıl oynayacağım ama burada? Kafam boyutlar arasında bir geçiş yapmış durumdayım.
Oynarsın oğlum ya. Kolay çar.
Hadi bismillah amin.
O ne lan?
Su gitti.
Su mu kesildi?
Su mu getireyim?
Yoru kanka bir şey soracağım. Kaç bardak, kaç şişe içtin?
Ben on iki viski içtim, bir dakika.
Tane mi?
Tane mi oluyor?
on iki kadeh mi içtin?
Evet. Evet. E benim adım ne?
Ne?
Benim adım ne?
Deadlock.
Senin adın ne senin?
Gerçek adımı mı soruyorsun?
He.
Miraç kanka.
Memnun oldum.
Sen?
He ben mi? Nuri ben, Kaşar Nuri.
Kaşar Nuri ne alaka kanka?
Adım öyle. Lakabım öyle. Evet, Nuri benim adım ama Kaşar'ı Sivas'ta diyorlar. Gittin mi Sivas'a?
Yok.
E gidersen söyle, benim herkes tanıyor beni zaten orada.
Herkes.
Tabii ki de herkes tanıyor.
İyiymiş reis.
Ama ka kaşarını başına ekleyeceksin kaşarı. Anladın mı? Tek, tek, tekli Nuri olmaz çünkü çok Nuri var. Anladın mı? <laughs>
Anladım anladım dur. Ya oğlum ya senin orada ne işin?
Ne oluyor lan? <laughs> Ödüm koptu. Sivaslı abonem var mı takipçim? Varsa yorumlara yazsın ya. Ben Sivaslıları çok seviyorum. Bak narkozluyken bile Sivas gönlümüze yaşıyor demişim bak. Bak şimdi o narkozlu kısımları da videonun sonuna koyacağım ben. Geçen hastaneye gittim, narkoz yedim. O kısımları koyacağım. Bildiğin Kaşar Nuri gibi olmuşum yani narkozluyken.
Ya abi, abi bak çıldırıyorum ha. Lan ne oluyor? Yemin ederim bu klavyeyi götüme sokarım bak.
<laughs> Ben biliyorum çözümünü. Arkaya şey açacaksın Spotify'dan bak, bekle söylüyorum sana, bekle. Şey var ya, Boci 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 Setta.
Silahları değişsek mi acaba?
Gel bakayım, neredesin gel.
Neredesin?
Sen neredesin? <laughs> Orta.
Hayır, arkandayım ben de.
Ben senin arkandayım. Oynuyorum işte. Ta Salavat bir dört sekiz yok, o başkaymış. O ulti küresiymiş. Şey o. K KDM K D M. <laughs> Oğlum nasıl geliyor bu?
Kapatsınlar.
Ha?
Hadi ceylan yapsıyor. Ceylan yapsıyor. Ceylan yansıyor. Kapatsın da ben üşüyorum. İlhamını alamadı benden. Postaya koydum, kendim yazdım. John Michael kim ya? Burada şair ressam var ya. Dört buçuk üst Trabzon. Altı Ağustos Manchester.
Hı?
Tamam mı?
Tamam.
Real Madrid altı gol. Ekmek çarpsın tutmazsa ben de bir şey bilmiyorum.
Hı?
Atletico çok Barcelona.
Hı?
Brasileiro. altı gol.
Altı gol mu gelir diyorsun?
Evet. Beşiktaş altı iki. Ay, altı iki o, abarttım biraz. Çıkar. Kayseri, Kayseri.
Hı.
iki iki.
Galatasaray maçı var ya.
Hı.
Galatasaray üç bir alacak.
Hı.
Sivas gönlümüzde yaşıyor Sivas. dört tane atabilme ihtimali varsa atar.
<laughs> Dört tane atamaz Sivas ya.
Atar.
İyi.
O eski halimden eser yok şimdi.
İyi. Doktor dedi uyumasın.
Uyumuyorum doktor. Şimdi şöyle bir şey var.
Hı.
Gerçek hayatla rüya arasında bir fark vardır.
Hı.
Sen rüyada uyandığını sanarsın ama aslında rüya gerçek ama gerçek hayat bir rüyadır. Konuşulacak bir şey yok. İtip itip durma beni ya. Ben buradayım, duyuyorum seni. Üç kere dedim, duydum.
Ha, duydun mu?
Böyle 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 yapma yok ya sırtıma.
Tamam tamam, damar yolu var, sallama elini öyle.
Damar yolu kim?
Dur burnundan çıkarma diyor.
Ya o çıkıyor, bu küçük benim burnum ya. Benim burnum küçük küçük. Tabi alışmışlar yaşlılara müdahale etmeye ya.
Saçma.
Yalan mı ama? Bir tek ben genç ben benim varım. Herkes bir aya açık orada.
Susana. İyi maşallah.
İyi bir Bir şey mi olmuş bana? Bir şey mi oldu bana? Olmuş mu? Söyledi mi bir şey? Hadi konuşsana benimle ya.
Bir şey söylemediler bana.
Doktor diyor ki hastayı sen konuştur diyor. Ben de hastane şeyini konuşturuyorum ya.
Ya eline bakıyorum kan durmuş mu diye.
Bekle. Kimsin sen?
Kim olduğunu biliyorsun.
Biliyor muyum?
Kaşar Nuri Örümcek Adam Deadlock.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı.